Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir Roblox videosuyla daha karşınızdayız ve bugün Monik neredeyiz bak görüyor musun?
Hapishanedeyiz, hem de ters yüzdeki tiksinti var burada.
Bu tiksinti mi? Üzüntü değil mi?
Hayır, tiksinti bu, tiksinti.
Tiksinti mi? Ben üzüntü sanıyordum. Tiksintinin hapishanesine gelmişiz. Oha! <laughs>
Hayır hayır, üzüntü olan mor olandı galiba.
Ay tam hatırlayamıyorum ya arkadaşlar. Siz hatırlıyorsanız yorumlara yazın. Ben tam hatırlayamadım.
Yoksa sen misin?
Kim? Aa, tiksinti osuruyor.
<laughs> Evet, osuruyor çünkü o bir tiksinti Lia.
Ay tiksinti osurur mu? Tiksintinin tiksinip osurmaması lazımdı aslında. Öyle olmuyor muydu ya?
Ya biz buradan nasıl kaçacağız ya?
Normal kaçacağız. Daha önce kaçmıştık. Şimdi de yapabiliriz değil mi?
Aa, bir dakika, hatırladım. Ranzanın üstünden gitmemiz gerekiyor.
Evet. Buradan gitmemiz lazım. Bir dakika, galiba hediyeler veriyor. Aa bir dakika, bana bir şey verdi. Bu ne ya? Stres çarkı <laughs> verdi bana. Ne yapayım ben bunu?
Aa, bir dakika bir dakika, bana da verdi. Bir saniye, çeviriyorum bak, çeviriyorum.
Ne yapacağım ki ben bunu? Ne yapılıyor? Tam çevirdin de yani ne oldu yani? Gel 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 bir dakika. Aa devam ediyoruz. Buradan da atla. Aa.
Bekle, kaldım burada, bekle.
Lan nerede kaldın lan? Nerede kaldın? Gel. Ne diyor?
Tamam tamam tamam, geldim.
Yumruk atmayı sürdür. Ha tamam yumruğu attık aşağı hop. Aha, bir dakika.
Oo, burası ne ya böyle?
Aa, Moni Moni Moni. Bu neydi ya? Bu catnap. Lan yeşil catnap mi olur?
Aa, bir dakika, evet evet evet, oydu oydu.
<laughs> Yeşil catnap yapmışlar. Saçmalığa bak. Gel gidelim. Oo ne kadar pahalı ya.
Tamam, geliyorum.
Tabanca alacaktım da 250 Robux'muş ya. Yuh, 250 Robux verilir mi?
Gerek yok. Aha bak, üzüntü bu, bak üzüntü bu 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 bu.
Evet bu. Sağdaki neşe, soldaki üzüntü. İkisi de mavi miymiş ya?
Yukarıdaki de öfke, yukarıdaki de öfke.
Aa öfke. Bir dakika dur, bakamıyorum. Şuradan bir geleyim şöyle bir dönüp bakayım. Aa öfke öfke sana benziyor ha. Fark ettim bak tip olarak.
<laughs> Hayır, bula benziyor.
Vallahi. Arkadaşlar kime benziyor? Bulan benziyor, Muni'ye benziyor. <laughs> Yorumlara yazın. Tamam.
Bul diyen beğensin videoyu.
Tamam, bul diyenler. Aha nereye basıyorsun? Bir dakika, hayır ya, bul diyenler değil. Herkes like atsın arkadaşlar. Herkes like atıp abone olsun. Hadi ya hadi.
Hadi hadi olun olun, gel bakalım şimdi şuradaki düğmeye basıp bu parkuru yapacağız.
Tamam basıyorum hop.
Sakın aşağı düşme.
Ah, ah. Allah ben düşebilirim ha. Ben düşebilirim. Aa biri düştü.
Hayır hayır hayır, düşmezsin düşmezsin.
Biri düştü. Biri düştü. Ben parkurlarda kötüyüm.
Aa, sonda düştü ya.
<laughs> Ben sana dedim ben parkurlarda kötüyüm. Ama benim çocuklar benim önüme geliyor ya. Oğlum gidin lan.
Of ya, gidin lan şuradan, gidin.
Aa, az daha düşüyordum Moni. Aa, az daha düşüyordum. <laughs> Tamam Moni.
Ya ne kadar yeteneksiz olmuşsun ya sen.
Ama bak yapamıyoruz bak. Üçümüz de yapamıyoruz burada. Fark ettin mi? Bak <laughs> Veli ben.
Aa, ben de düştüm.
Ay abi dur, dalga geçmeyeceksin işte. Bir dakika, ben nasıl yapacağımı biliyorum. Heh, şöyle biraz küçültelim.
Yine düştüm ya.
Tamam ben ne dalga geçmeyecek. Ay ya sonunda düştüm ya. Tamam bu sefer yapacağım.
Ya sonunda mı düştüm be?
Bu sefer yapacağım. İzliyor musun beni? Çekil önümden ya.
Evet, izliyorum izliyorum izliyorum, hadi.
Çekilin önümden. Ya önümdeydi.
Evet, onun hatası. Çıkın lan önden.
Aa, bu sefer yapacağım. İzle beni. Ya oğlum bu çocuk niye sürekli aşağı düşüp düşüp duruyor ya? <laughs> Önümdeki ben de aşağı düşüyor.
Hey, hepiniz düşüyorsunuz ki, hepiniz hepiniz.
<laughs> Biz bunu asla yapamayacağız galiba arkadaşlar.
<laughs>
Yapamayacak diyen, yapamayacağım diyenler <laughs> <laughs> Şaka şaka yapacağım.
Ben tekte yaptım be. Tekte tekte.
Baksana bak nasıl tekte yaptın ya. Ben niye tekte yapamıyorum? Hop tam buraya kadar geliyorum.
Koşup tam ucunda atla. Tam ucunda.
Hop hop tam koşuyorum. Bak hazır mısın? Geliyorum.
Evet hazırım hazırım.
Hop aha geldim.
Hop oley be.
Şaka yapmıştım seni.
Oh be.
Ana Mr.
Sonunda be.
Beast değil mi lan bu?
Aa harbiden o ya.
Aa ne iş var bunda? Elimi al. Elimi al mı?
Mr. Beast, Mr.
Elimi al diyor.
Beast.
Elimi al diyor. Elini al diyor. Lan hadi lan 200 Robux vereceklerdi. Gel gel Moni kaç kaç.
Tamam tamam geldim geldim geldim.
<laughs> İki. Soyguncu bunlar 200 Robux. Hop aşağı atladım.
Aa nereye geldik ya böyle?
Aha yine bir catnap. Aa bu sefer mor catnap. Tamam bunlar. Ya bir dakika benim bu elimdeki stres çarkı.
Aa kel oldum.
Lan ne yaptın? Ne yaptın?
Saçlarım gitti.
Nereden aldın onu?
<laughs>
Nereden aldın? Bir dakika.
Ya şuraya geldim saçım gitti ya.
Aa. Surat değiştirebiliyoruz. Bir dakika ben de tıklayayım ama bir şey olmadı. Aa bir dakika bunlar paralıymış. Sen nereye gittin de?
Ben kel miyim?
Evet gel. <laughs> Ne yaptın kendin?
Ya of ya.
Lan bu ne?
Bu ne?
Aha bir dakika bunlara da dönüşebiliyoruz.
Oha! Baksana Lia.
Dönüşebiliyoruz ama parayla.
Tiksinti, neşe, neydi ya bu? Anksiyete, üzüntü, öfke.
Ben alsam mı?
Ben öfke olacağım. Ben öfke olacağım.
Alsam mı? Vereceğim mi para?
Bak şimdi beni görüyor musun?
Ya nasıl para veriyorum? Vereceğim mi? Ben de vereyim mi?
Bir dakika nasıl dönüşeceğim ki ya ben buna?
Ben üstüne bastım. Üstüne bastım al diyor ama nasıl dönüşecek? Bir dakika. Aa, bir dakika ben de alıyorum.
Aa, aa Lia bana bak.
Hangisini alayım? Hangisini alayım?
Bence neşeyi al.
Neşeyi mi? Neşeyi mi? Tamam Neşeyi alıyorum. Hadi Neşeyi alayım. Oha bütün Robux 149 Robux'um gidiyor arkadaşlar. Vallahi gitti. Aha aldım.
Like atın bu yüzden. Bak öfke oldum görüyor musun?
Aha nerede?
Daha hızlıyız bu arada.
Aldım. Nasıl dönüşeceğim?
Çık bir daha gel üstüne. Çık bir daha gel.
Çıktım bir de. Aha aha. Lan tavuk gibi oldu.
<laughs> Harbiden ya.
<laughs> Tavuk gibi. <laughs> Bir dakika hediyelerimizde bir şey daha var mı? Daha gelmemiş. Tamam bu radyo ne işe yarıyor ki? Aha bir dakika şunu takınca da. Aa, bunları satın al.
Aa osuran kadın.
Lan lan nerede? Hani? Aa, ben çok hızlıyım.
Kaç oradan kaç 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 kaç.
Bana yetişemez ki. Gel.
Yukarıya gel yukarıya.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel dostum. Hadi gel dostum. Gelmiyor ki eşek.
<laughs> Lia vallahi dövecek seni haberin olsun.
Ha. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Gel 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 gel. Aha, oğlum ne kadar hızlı oldum lan.
Oo çok hızlıyız ya.
Yanlışlıkla düşeceğim ha. Bu kadar hızlı. İyi değil dedim düştüm.
Dikkat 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 dikkat.
<laughs> Çok hızlı.
Dikkat et dikkat et.
Çok hızlı böyle. Çok hızlı koş diyor. Tamam koşuyorum. Bir dakika. Yavaş. Yavaş ya. Yavaş ya.
Yavaş yavaş kontrol edebilirsin.
Tamam tamam edemiyorum. Edemiyorum. Sen de tavuk gibi oldun ha. <laughs> Gel.
Evet ya ne yazık ki.
Gel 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 gel. Aç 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 aç. Aç burayı.
Bir dakika burayı. Aa aşağıdan düğmeye basmamız gerekiyordu.
Lan doğru lan doğru, düğmeye bas düğmeye bas. Tam bastım. Ha tamam şimdi canlanacak bu. Hadi gel dostum. Hadi gel dostum.
Of ya.
Gelmiyor. <laughs> Enayi oğlum bunlar. Enayi. Geliyorum.
Açıldı kapı sonunda açıldı.
Allah bir dakika bir dakika. Ha, tamam hop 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 hop. Düşmeden düşmeden geldim. Geldim bas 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 bas.
Aa düştüm aşağı.
Burada bir tuvalet olması lazım.
Aa bak bak duygular anılar bak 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 burada anılar var.
Aa. Aa evet. Oğlum bu oyun çok güzelmiş lan.
Baksana bir sürü anı var burada.
Kök anılar da var. Kök kök.
Sen de iyi biliyorsun ha hepsini maşallah.
Evet biliyorum, izledim izledim.
Bir dakika tuvaletleri açalım. O biri buralara yapmış tamam.
Oo, osurmuş deli gibi.
Buradan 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 gel. Atla.
Gel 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 gel.
Lan sığmıyorum sığmıyorum.
Hop.
<laughs> Vallahi sığdım sığdım.
Sığarsın sığarsın.
Aa. Merhaba arkadaşlar. İşte bunlar bize.
Yine bunlar ya, yine bunlar.
Tamam bunları boş ver. Bu kim ya? Bunlar kim ki? Örümcek adam.
Bilmiyorum da bu bloklar çok renkli.
Evet çok renkli. Oha nasıl atlayacağız buradan? Aa, ben var ya epilepsi olacağım şimdi. Bir dakika.
Ben atladım atladım atladım.
Lan epilepsi göremiyorum. Vallahi göremiyorum. Bir dakika kırmızı, sarı şurada.
<chuckles>
Ha şurası yeşil. Tamam gel gel. Buraya kadar gelebildim. Aha mor. En sevdiğim renk. Tamam hop hop hop.
Hop hop hop.
Pembe. Aa!
Gel gel gel.
Pembe de aşağı düştüm senin yüzünden.
Ne benim yüzümden be, ne benim yüzümden be.
Aa, senin yüzünden. Popom bana değdi. Geliyorum.
<chuckles> Yok artık.
O koca tavuk poponu çekeceksin birader, geldim.
Gel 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 gel.
Ah bir dakika buradan hızlı.
Şimdi dikkat et.
Allah Allah.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Ya Moni, Moni sen kırdın, sen kırdın, sen kırdın.
Ya yine mi düştüm be?
Geliyorum bir dakika.
He, pardon pardon. Gel o zaman gel.
Tamam şaka şaka, senin kırman ne olmuyor. Aa, ya oğlum çok hızlıyım. Bir dakika koşsam ne olur? Lan olmuyormuş, yemedi.
Boş, üst üste zıpla, üst üste.
<laughs>
İkili ikili zıplayabiliyorsun.
Aa evet yaptım, baya baya basit oldu. Keşke bunu da başta söyleseydin.
Oo, bir dakika, burası da çok garip.
Lan lan neyin ağzına düştüm?
Aa!
Neyin ağzına düştüm?
<chuckles> Ejderha ağzı galiba. Bu ne ya?
Aa geliyorum bir dakika. Oğlum burası bayağı yeşilmiş ha. Bayağı yeşil. Çevreyi sevelim, çevremizi koruyalım. Geldim geldim. Aha aha koş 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 koş.
Geldik geldik geldik. Burada aa, aa, top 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 top.
Tamam tamam toptan kaç, toptan kaç, toptan kaçtım.
Gel ya, çok hızlıyız ya, çok hızlıyız. Hiçbir şey olmaz, gel.
Hayır hayır hayır. Ay, biri yanımda gitti bir dakika. Koş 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 koş.
Gel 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 gel.
Geldim geldim. Bayağı hızlıyız ha.
Yine bu karakterler ya.
Biz hile yaptık ki bunu alarak. Bayağı bu hile bildiğin. Oğlum göbeğim gözüküyormuş lan benim.
Ben çıkamıyorum.
<laughs> Monik benim göbeğim gözüküyor. <laughs>
Evet, benim de göbeğim gözüküyor da ben çıkamıyorum ki oradan.
Niye çıkamıyorsun ya? Normal böyle yürüyeceksin. Düz.
Hayır çıkmıyor. Bak benim karakterim çıkmıyor.
Çıkar çıkar hadi ittiriyorum seni. <laughs> İttiriyorum. Oğlum yukarıya bassana, yukarıya bas, yukarıya bas gel.
Hayır çıkmıyor ya. Basıyorum hiçbir şey olmuyor. Vallahi çıkamıyorum.
Eyvah rezil olduk ya. Eyvah nasıl yapacağız şimdi? Seni nasıl çıkartacağız yukarı?
Ya ben kendime nasıl dönüşeceğim be?
Ya abi senin zıplama bobinin yok mu? Bir dakika hediyelerde bir şey var mı? Ücretsiz hediyeler. Bunları da alamıyoruz. Bunları kullanamıyoruz galiba. Bu ne ya?
Ya nasıl çıkamam ya? Nasıl çıkamam abicim?
Şimdi sen zıplayıp böyle bu şeye bastığında, yukarı tuşuna bastığında çıkamıyor musun?
Çıkamadım Lia, çıkamadım.
<laughs> Rezilliğe bak.
Of ya.
<laughs> Geliyorum gel, bekliyorum gel.
Bekle bekle, Moni olarak geliyorum. Of ya. Nasıl çıkamam abi ya? Şişkoyum diye mi olmadı?
Bunlar neymiş ya? Evet evet şişman diye olabilirsin gerçekten. Bunlar hepsi paralıymış ya. Bu da paralıymış.
Bekle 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 geldim. Hayır, son anda öldüm.
Ne oldu? Ne oldu?
Ya son anda top beni ezdi.
Hadi be gel artık be. Burada seni bekliyoruz.
Tamam geliyorum, bekle bekle. Geldim Lia, geldim geldim.
Neredesin oğlum? Göremiyorum. Aha gel. <laughs>
Merdivenin oradayım. Of ya, Moni olarak geldim ya.
Ay ne oldu sana? Ne oldu? Ne oldu?
Anlamadım ki, çıkamadım ki.
Lan ben yavaşladım.
Ah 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 ah, beni kovalıyor, beni kovalıyor.
Yavaşladım. Hayır, hiç kimse kovalamıyor. Oğlum bunlar, ben hile mi açtım? Bunlar hiç bana bakmıyor.
Lia galiba şey olduğun için, neşe olduğun için.
Vallahi kimse bana dönüp bakmıyor. Alo buradayım ha.
Ah ah, yedi beni.
Baksana bana. Oğlum bana hiçbir şey yapmıyor bu. Bozulmuş. <laughs> Arkadaşlar oyunu bozdum. <laughs> Baksana vallahi bak yüzüne bakıyorum oğlum şu an.
<chuckles> Yok artık, daha neler. Kapı açıldı.
Yüzüne bakıyorum.
Kapı açıldı. Gidiyorum ben, gidiyorum, gidiyorum.
Kapıyı nasıl açtın lan?
Soldaki şeye basman lazım, çeviriciye.
Bir dakika geliyorum. Şunu bir alalım. Çeviriciyi çevir çevir. Çevir hadi çevir çevir çevir. Niye çevirmiyor?
Bir kere çevirmen yetiyor.
Tamam çevirdim. Şunu hız bobinin var diye çevirmiyormuş. Geldim geldim geldim. Oğlum bu hız bobini neymiş böyle? Oğlum hız bobinini taksana. Çok hızlıyım.
Bak tekrardan tekrardan öfke oldum, görüyor musun?
Niye öfke oldun? Ya geçemezsen yine?
Ya çünkü çok yavaştı ya. Bana ne, çok yavaştı.
Oğlum bak var ya, o kadar hızlıyım ki şuraya nasıl çıkacaksın? O kadar hızdan çıkamıyorum. En iyisi hızı bırakıp çıkmaya çalışmak. <laughs>
Gel, yukarıda bekliyorum seni, hadi.
Hop tamam, böyle daha yavaşım, daha iyiyim ya. Vallahi öbür türlü çıkamam ha. Ben burayı bayağı eziyim ha. Hello merhaba.
Çıkarsın çıkarsın çıkarsın, sana güveniyorum.
Çekilin. Çekilin. Neşe geliyor.
Gel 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 gel.
Geldim. Hello guys. Bizimkiler burada. Koş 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 koş. Bir dakika, hız bobinini aldım.
Koşuyorum koşuyorum.
Tamam şuraya bastım. Bir dakika şuraya da bas. Şuraya da bas. Bas şuraya.
E çıkmıyor ki bu yukarı.
Niye basmıyor? Bu bozulmuş merdiveni bozdunuz abi. Ben bir dakika.
Galiba öfkeyiz ve neşeyiz diye.
Şişmanız diye. Şişmanız diye çıkmıyor. Bir dakika, bu kız çıkabilecek mi? Çıksın bakayım, çıkabiliyor mu? Oğlum hayır, asansörü bu. Aa çıkıyor lan. Biz niye çıkamıyoruz lan? Bizi de çıkartın.
Şu boş karakteri sıfırla, karakteri.
Ya of ya, tamam karakteri sıfırlıyorum. Gel sıfırladım. <laughs> Kafam düştü. Kafam yerde şu an. Tamam geliyorum. Lia olarak geliyorum bu sefer. Benim Lia olduğumu gerçi anlamazlar ama.
Gel gel, Lia olarak gel.
Hadi çıkalım, hadi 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 çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Lan kız bug'da kaldı. Çık git, bozdun asansörü ya.
Harbiden bozdu ya. Ben tekrardan öfkeye dönüştüm.
Ben de dönüşeceğim. Nasıl dönüşüyorsun bir daha?
Burada yukarıda yer var, gel.
Ya kız asansörü bozdu ya. Tamam ben Neşe'ye geri dönüştüm. Aha.
Baksana bir sürü şey var burada.
Hello. Hello. Neredesin lan? Aha bir dakika. Aa, bunlar ne lan? Bu Hello Kitty.
Hello Kitty, Pikachu.
Bu şey değil mi? Brawl Stars'taki Crow <laughs> değil mi?
<chuckles> Yok be, değil.
O değil mi? Geldim bakın. Bir dakika, burada kola içeceğiz galiba. Aha bir dakika, şuna basacağız.
Kola mı?
Evet evet. Enerji içeceği.
Bir dakika ya, alamadım ya.
Enerji içeceği. Ah, ya aldım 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 ben. Aldım ben gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Aa, aşağı düştüm ya.
Tamam, ben de aldım.
Ne kadar eziyim ya.
Sen nasıl tıkladın ya? Ben tıklayamadım.
O şey elinde bir şey varken tıklayamıyorsun bu arada. Hop.
Aa.
Hop. Hız bobinini takarsam ne olur? Daha mı hızlı olurum acaba? Bir dakika. 4'e basayım.
Aha, hızlandım, hızlandım.
Hop. Aha. Aha. Ben gidiyorum Mone. Ama düşecekmişim gibi bir his var içimde.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
<laughs> Ben her an düşebilirim.
Bekle, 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 geliyorum.
Ben her an düşebilirim. Bir dakika.
Hayır, düşemezsin, düşemezsin.
Hadi. Düşmek istemiyorum. Ya Düştüm, sonunda düştüm ya. Sonunda düştüm ya.
Nasıl düştün ya? Nasıl düştün ya?
Abi rezil olduk ya. Orada durmam lazımdı ya. Dursaydım iyiydi.
Oh tamam geldim ben.
Ben var ya birazdan uçan alı alırım abi. Uçarak gelirim ben sana söyleyeyim.
Yok artık be, yok artık be.
Vallahi. Bir dakika ya Yaz, bunu almak istemiyorum. Çekil. Çekil. Kim aşağı düştü? Biri önümde aşağı düştü. <laughs> Moni. Geliyorum. Bu oyunların ustasıyım.
Aa, ah, bir dakika jetpack verdi oyun.
Ne oldu?
Onu taktım uçuyorum.
Oğlum bana niye vermedi? Bana da verdi mi acaba? Bir dakika dur bakayım şuradan. Aha verdi. Verdi. Nasıl uçacağım bununla? Bir dakika 8. Aa basamıyorum.
Uçuyorum.
6'ymış. Aa bir dakika. Nasıl bastın? Nasıl uçuyorsun?
Gel buraya gel, uçarak olmuyor ya. Garip uçuruyor.
Ya of ya, niye kandırıyorsun beni? Ben de burayı kolay kolay geçerim diye düşünüyordum. Aa çıkıyorum ben.
<chuckles> Bir dakika, bir dakika düştüm bekle.
Sen çıkabiliyor musun buradan? <laughs> Eziyim benim. Şişman.
Ya çıkmıyor ya bu karakter ya.
Şişman. <laughs> Şişman. Hadi çıkabilirsin.
Ya.
Jetpack, jetpack, jetpack. Oğlum var ya popomdan nasıl uçuyorsun?
Jetpack'le geldim. Ah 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 ah.
Nasıl uçuyorsun? <laughs> Nasıl uçuyorsun oğlum?
Aa düştü.
<laughs> Şuna bak. <laughs> Sen nasıl uçuyorsun?
Kurtarsana bir Gülceğini, kaldırsana. Aa nereye gidiyor?
Oğlum nereye gidiyorsun?
Lan nereye gidiyorum?
<laughs> La buraya gel, buraya gel.
Dur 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 dur.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Dur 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 dur. Dur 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 dur.
<laughs> Hadi, hadi yapabilirsin.
Ah ah yaptım yaptım yaptım.
Uç, uç. Sen var ya Iron Man gibi oldun ha. Nasıl uçuyorsun?
Harbiden ya.
Nasıl uçuyorsun? Ben uçamadım. Bir öğretsen bana uçmayı.
Vallahi basılı tutuyorum, bir şeyler yapıyorum. Gel bakalım şu odayı açalım.
Ben de uçuyorum. Hani hiçbir şey olmuyor. Hani hiçbir şey olmuyor. Depo odası aç bakayım. Aa, merhaba, yeniden doğma. Şurada bir hemen yeniden doğma. Ha burada şey yapıyoruz. Monik. Monik bunu alacağız şimdi. Lan ne olursun?
Aa kafam gitti işte, gördün mü?
Ne oldu?
Of ya, Moni'ye dönüştüm çünkü alamıyorum sandalyeyi.
Ben de Moni'ye dönüştürüyorum. Ben de ağlamıyorum. Bekle. Oyunu yapmışlar ama bak buraları halletmemişler. Buraları halledememişsiniz. Tam öyle aldık neşeyi, öfkeyi ama buraya basamıyorum. Lan geçemiyorum. Geç ha. Geçtim geçtim.
Ya en sevmediğim yer geldi. Merdiven koyup merdiveni tırmanmak.
Şu an ben onu yapmaya çalışıyorum. Bir dakika. Hop Allah.
Ben yaptım.
Ya nasıl yaptın ya? Nasıl yaptın? Tam nereye koyuyorsun? Aha.
Vallahi koydum, zıpladım oraya, bitti.
Bir dakika. Şimdi şuradan bir zıplasam hop. Aha, lan nereye zıplamam lazım? He, şuraya. Aha, aha. Lan az daha çıkıyordum ya. Hop abi bir dakika.
Gel hadi be, gel hadi be, yapamadın mı be?
Merdivenin yerini değiştirmem lazım. Yapamadım ezik olduğum için ya. Bunu var ya tekte yapabilen var ya cindir ha.
<chuckles> Oha.
Evet sen cin misin acaba?
Tek de yapmadım ki, birkaç kere denedim. <chuckles>
Hop burada şimdi şöyle. Ah, hadi tamam çıktım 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 çıktım. <laughs> Tekte yapmış gibi yapalım arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Neredesin? Neredesin?
Ya şeyin üstündeyim, gel gel, vantilatör üflüyor.
Oo, oo, yine mi burası ya? Bir dakika üfürmeyin.
Evet üfürüyor.
Üfürmeyin.
Hız bobini kullandım ben.
Üfürmeyin. Hız bu benim mi? Of. Aa.
Ama bir işe yaramıyor.
Oğlum sen bana 150 Robux mu verdin?
Hayır vermedim. <chuckles> Kullanamamışım ki.
E nasıl kullandın? Aa geliyorum bir dakika.
Gel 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 gel, tuttum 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 gel.
Üfürme. Heh. Oh, oh bir dakika hediye verdi mi? Aha pet verdi. Pet verdi.
Pet mi? Tamam pet.
Evet yanımda köpek var görüyor musun? Bak hav.
Aa benim de var. Gel.
Hav hav hav. Geliyorum.
Köpek dolaşsın, köpek dolaşsın.
Köpeği getirdiğimiz yere bak, hapishaneye getirdik. Ben bu köpeği kaldırıyorum ya. Kafamı karıştırıyor.
Ben de kaldırdım.
Hop bir dakika bir dakika düşmemem lazım.
Tamam geldim.
Gel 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 gel.
Ay Moni düştüm. Moni. Hop şuraya da gelelim. Aa, hadi hadi tamam.
Gel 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 bekliyorum. Bak ben tırmandım, boruların üstündeyim.
Az daha düşüyordum. Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Nasıl tırmandım?
Gel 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 gel.
Buradan şöyle. Bir dakika. Şuradan şöyle. Hop buradan böyle ve buradan böyle. Sonra buradan da böyle.
Helal be, helal be.
Tamam. Ne diyor? Valfleri kapat. Ha tamam hatırladım buraya gel. Şunları kapatacağız.
Ben de hatırladım.
Hop aha.
A!
Lan ne oldu?
Ya of ya, düştüm ya.
<laughs> Aşağı düştü. Tamam bir dakika burayı kapattım. Buradan aşağı. Şuradaydı. Az daha düşüyordum. Tamam açtım bunu da.
<chuckles>
Şurada. Monik gel gel gel. Sonuncusu şurada.
A, doğru doğru.
Gel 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 hatırladım ben burayı. Abi evi avucumuzun içi gibi biliyoruz ya.
Geldim geldim, ben de hatırladım. Ben de geçmeye çalışıyordum ya.
Hop tamam. Aha bunu da kapattım. Tamam üçünü de kapattım ben.
Diğeri nerede?
Diğeri de nasıl diğeri nerede? Aha şurada işte.
A, doğru, dur görmedim onu.
Ben yukarı çıkıyorum. Bye.
Ya of ya, yanından geçmişim görmemişim ya.
No, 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 no. Seni geçtim. Hop. Aa.
Geliyorum geliyorum, bekle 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 geliyorum.
Ben Neşe'ye geri dönmek istiyorum ama of ya şey yok ki.
Nerede?
Yok basacak yer yok işte ya.
Of ya, niye heyecanlandırdın?
Aha bir dakika hop. Aha galiba bir daha dönüşemeyeceğiz ha. Ben sana söyleyeyim. <laughs> Dönüşemeyeceğiz.
Dönüşürüz dönüşürüz. Geldim ben, geldim geldim peşindeyim.
Lan! Aşağı düştüm şuradan. Son yerden aşağı düştük. Bir dakika.
Nasıl aşağı düştün ya?
Şuradan hop. Tamam geldim. Geldim. Gidiyorum. Hadi gel.
Geldim ben de geldim.
Gel. Koş.
Geldim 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 geldim.
Koş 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 koş.
Geldim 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 geldim.
Aha bir dakika. Aa şuradan bug oldu. Yan tarafı gördüm yanlışlıkla.
Oo, üflüyorlar.
Aha buradan tamam koşacağız.
Ah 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 ah!
Aa, ay, koş koş koş. Ağaç ne alaka? Ağacı kim koydu ya?
Ya aşağı düştüm ya.
Ben gidiyorum. Ben düşmedim. Ben düşmedim. Ben düşmedim.
Bekle beni, beni bekle.
Ben ilk defa düşmedim. Bir dakika.
Hop.
Lütfen düşmeyeyim.
Ya yine düştüm ya.
Lütfen düşmeyeyim. Lütfen. Aha düşmeden bitirdim lan. İlk defa düşmeden bitirdim.
Ya nasıl ya?
<laughs> Moni bile düştü. Ben düşmedim. Nasıl oldu bu?
Geliyorum bekle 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 geliyorum.
Bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu?
Ah ah ah.
Hadi. Hadi.
Nasıl oldu harbiden ya? Bir dakika bir dakika bir dakika.
Hadi gel gel gel. Gel hadi hadi. Aferin lan sana gel.
Ah geldim.
Aha Pikachu Pikachu şipşik şoku.
Oh oh son anda. Son anda son anda düşüyordum vallahi.
Düşseydin gülerdim bu arada. Aha bir dakika yukarı. Basket atacağız kendimizi. Basket atacağız. Lan niye aşağı düştüm?
A, doğru doğru. Ah, bura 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 gel gel, attım ben kendim basket.
Ha. Tamam atladım gel. Basket. Başka hediye var mı?
Fare gibi dolaşıyoruz ya borularda.
Daha hediyelere hiçbir şey daha çok varmış. Hediyelere hediye yok. Aha bir dakika.
Aha dönüşebiliriz.
Aynen bu değil. Bu değil.
Yok dönüşemiyoruz.
Oğlum neredeler? Ay bir dakika. Tiksinti. Tiksinti orada. Neyle döveceğiz onu?
Gel gel gel. Aa beni kovalıyor beni kovalıyor beni kovalıyor.
Bir dakika. Hayır hayır.
Silah alacağız silah alacağız.
Bir dakika. Tam geliyorum. Geliyorum. Abi koşmak istiyorum lütfen. Lütfen koşayım.
Git lan buradan, bırak lan beni.
Gelme. Gelme lan gelme. Elinde tava var. Aha yemek zuka. Yemek zuka. Onu al onu al.
Yemek zuka yemek zuka yemek zuka yemek zuka.
Evet dur onu ben de alacağım. Ben de ben de ben de ben de ben de.
Tamam tamam tamam.
Aha nerede? Gelme lan.
Aa, aa, burada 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 beni kovalıyor beni kovalıyor.
Gelme. Gelme. Beni kovalıyor. Beni de kovalıyor. Ne seni kovalıyor?
Ye lan suratına ye lan suratına ye lan suratına.
Bir dakika. Ben de vuruyorum. Ne atıyoruz? Hamburger atıyoruz bu sefer.
Vallahi ben de anlamadım ki ne attığımızı ya.
Gelmeyeceksin. Gelmeyeceksin. Tiksin diyorum senden, tiksiniyorum. Gelme. Aha bir dakika. Bayıldı. Bayılttım. Nerede? Aha niye hiçbir şey düşmedi bana? Nerede?
Canı niye gitmiyor ya bunun?
Ben öldürdüm.
Nasıl ya?
Vallahi ben öldürdüm. Hadi vur vur yapabilirsin.
E, canı gitmiyor ki.
Ama hediyeni al dedin de ben hediyeyi nereden aldım ya? Hiçbir şey yapmadım. Bir dakika ben gidiyorum. Bye.
Ya canı gitmiyor ki boş.
<laughs> Bilmiyorum, bilmiyorum.
Ya bir saattir kovalıyor lan.
Aha. Aha, dönüşüyor muyum?
Aha tamam bitti. Bitti bitti geldim.
Dönüşemedim. Aha, dönüştüm. Dönüştüm. Gel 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 gel. <laughs> Sana bir şey verdi mi?
Geliyorum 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 geliyorum. Of ya. Aa, hayır.
Bana da bir şey vermedi ya. Gel bakayım şuradan aşağı.
Bakayım ya vermemiş hiçbir şey.
Aa, aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla.
Geldim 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 geldim.
Ah, oha.
Öfke geliyor öfke geliyor öfke geliyor.
Lan havada durdum ha.
Geliyor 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 geliyor. Lan nereye geldim?
Gel gel gel. Gel, neredesin? Hani?
Ya takıldım ki.
Hani aşağıda lav var ha, sakın lava düşme.
Nereye gideceğim?
Abi sen neredesin? Bir de aa, aşağı düştü.
Ya oho.
<laughs> Bir daha atla, bir daha atla.
Atladım tamam atladım. Geliyorum geliyorum geliyorum. Hop merhaba.
Neredesin lan? Ha, tamam, aferin sana. Gel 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 gel, buradan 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 yukarı.
Geldim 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 geldim.
Yukarı yukarı.
Ya yine çıkamıyorum oğlum ya.
Oğlum ciddi misin sen lan?
Ya bu öfke çıkmıyor ya.
<laughs> Keşke öfkeyi almasaydın.
Şişko oğlum bu. Ben bir daha oynamıyorum lan bunu.
Keşke öfkeyi almasaydın.
Almayacağım bir daha almayacağım bunu. Geliyorum Lia geliyorum.
Koş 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 koş. Arkadaşlar siz bu ters yüzden en çok hangisini seviyorsunuz?
Of ya.
Nereye gittin lan?
Aa, lan yanlış yere gittim.
Nereye gittin? Bir dakika, yanlış yere gittin. Oraya gitmek istemiyorum ben. Orada ne var?
Küboş sakın gelme.
Ne var orada?
Oğlum başka oyuna götürdü beni.
<laughs> Tamam, ben oraya gelmiyorum. Bir dakika. Aa, burada. Bu kimin yüzü?
Lan nasıl geleceğim yanına?
Sen gelemeyeceksin büyük bir ihtimal.
<laughs>
Aa, bir dakika, lazerler vardı, unuttum. Tamam bir dakika. Şuradan şöyle geçelim. Bu fotoğraf kimin fotoğrafıydı ya? Hop, ben lazerlerden geçiyorum. Monik beni sattın.
Küboş burada da oyun var, üzüntü var. Üzüntü kovalıyor burada da ya.
Beni sattın. Beni sattın buradan. Beni sattın.
Ya of o kadar yere gelmiştim ya.
Haberin olsun da yani. Yapacak bir şey yok. Ben bitireceğim. Tek başıma bitireceğim. Yapabilirim.
Ya o kadar gelmiştim. Orayı tıklayınca nasıl oyun değişebilir ya?
Ya sen niye oraya gidiyorsun ki? Ben onu anlamadım. Sen dümdüz gelsene.
Ben oradan geçeceğiz sandım ya.
Oradan hiç geçilir mi bu oyunda? Öyle bir şey olur mu?
Ya of ya her şeyim gitti ya.
Tamam, kendimi resetleyeyim şurada. Bir dakika. Şimdi şu metal plakayı alıp gidiyorum. Ve buradan geçiyorum. Ben sonundayım zaten. Moni bitecek şimdi. Ha!
Ya sonuna gelemedim ya.
Ha! Aşağı düştü metal plaka. Aa, aşağı düştü.
Of ya of ya.
3 hakkım var. 3 hakkım da birini bitireyim, birini kullanmam lazım artık. Bir dakika. Ha tamam, bu güzel. Buradan geçelim. Şunu alalım. Şimdi bir dakika, düzgün koymam lazım. Ha tamam. Aa! Ya düzgün koymuştum ya. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Of ya.
Ne yapıyorsun şu an? Ne yapıyorsun? Anlatsana.
Ya metal plakaları koyup geçip hani sonunda bir şeyle savaşacağız ya, metal plakaları <laughs> koymaya çalışıyorum.
Ha doğru evet evet.
Ver şunu bana. Tamam, geliyorum. Hop, biraz öne koysak daha mantıklı, daha güvenli olabilir. Şunu alalım. Hop, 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 hop. Bir dakika.
Ben sıfırdan yanına gelmeye çalışıyorum. Böyle bir eziyet görülmedi.
Niye gelmeye çalışıyorsun ki? Ben bitireceğim şimdi. Ha ha.
Belki de bitiremezsin. Yetişirim. Ya yine düştüm ya.
Bitiririm oğlum. Sona geldim. Sondayım. Sondayım. Bir dakika.
Of ya.
Bir dakika, elimde bu var. Hayır, bu ne? Ha ha, bir dakika, bunu atacaktım değil mi?
Bir dakika, bunun kollarını ateş etmemiz lazım. Vurma vurma. Kollarını ateş etmem lazım ama kollarını ateş edemiyorum çünkü. Hayır gelme bu kadar yakınıma, bu gelme bu kadar yakınıma gelme. Dur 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 dur, kaçmam lazım. Monik bu adam delirmiş.
Ya gelemiyorum ya, gelemiyorum ya.
Tiksinti delirmiş, ezecek beni. Bir dakika, kolunun canı çok az kaldı. Hadi bir tane daha. Ya hayır hayır şuraya. Tamam, bir tane kolu gitti. Bir tane kolu gitti. Şimdi sıra diğer kolunda. Vurma vurma vurma. Tamam. Ya oğlum nereye vuruyorsun ya? Nereye ateş ediyorsun ya? Tamam, şuraya ateş edersem kaç. Kaç diye kaç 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 kaç. Sıkacak şimdi. Sıkacak. Bir dakika, deliriyor. Hayır gelme. Tamam.
Hadi yapabilirsin, sana güveniyorum.
Monik yapmaya çalışıyorum da.
İntikamımızı al.
Ya benim yemeklerimi şey yapıyor ya. Dodge'luyor yemeklerimi.
İntikamımızı al.
İntikamımızı derken tiksinti gelme.
Al.
Tiksinti gelme. Son az. Aha patlattım. İşte be. Öyle dönersin deli döner.
Kazandın mı?
Kazandım. Tabii ki kazandım. Yoksa kazanmayacak mıydım?
Of ya, ben de merdiven çıkamıyorum hâlâ.
<laughs> Sen bir de benim kazanamayacağıma mı inanıyordun?
Ya ne bileyim ya.
Vallahi SWAT arabasına bindim Moni. Ben kaçar. Hadi.
Of, iyi yolculuklar sana o zaman.
Hadi. Niye gitmiyorum? Ha, tam kaçıyorum. Oha işte kaçtım be, yaptım be. Tiksintinin hapishanesinden de kaçtık be.
Of ya, of ya.
İşte bu. İşte bu Moni. Ezik gibi kaldın orada. Bekle, yanına geliyorum.
Vallahi kaldım ya.
Bekle bekle, yanına geliyorum.
Gel yanıma gel.
Gel gel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz oyun videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bu videoda bir tane like atmayı sakın unutmayın, tamam mı?
Of atın arkadaşlar, like atın, abone olun.
Aha bir dakika.
Ben bitiremedim zaten.
Aha köpeğim de geldi. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.